Başka insanlar bize karşı sabırlı olup katlandıklarında çok minnettar oluruz. Bugün sormak istediğim soruysa ben başkalarına karşı ne kadar sabırlıyım ve onlara ne kadar katlanıyorum sorusudur. Sabır, inanının bir özelliğidir. birinci Selanikliler beş on dört Size yalvarırız kardeşler, boş gezenleri uyarın, yüreksizleri cesaretlendirin, güçsüzlere destek olun, herkese karşı sabırlı olun der. Rabbin hizmetindeki sorumluluk, bireyleri ele almak ve Rabbin sürüsünü doğru yönetmek için çok sabır gerektirir. İkinci Timoteos iki yirmi dört Rabbin kulu kavgacı olmamalı. Tersine herkese şefkatle davranmalı. Öğretme yeteneği olmalı. Haksızlıklara sabırla dayanmalıdır. Hepimiz Rabbin hizmetkarları olmak istiyoruz değil mi? Bu yüzden birbirimize karşı sevgi dolu, sabırlı olmak için çokça çaba ve azim gösterelim. Günaha karşı sabırlı olmaya cüret edemeyiz ama kutsal kitap bizi günahlıya karşı çok sabırlı ve düşünceli olmaya teşvik eder. Kutsal kitapta kendilerinden ders alabileceğimiz birkaç kişiye bakalım. Daniel bütün geceyi aslanlarla geçirdikten sonra sabahı sabırla beklemişti. Hayatlarını kaybedenler ise doğruluğa karşı çıkanlar olmuştu. Eyüp tüm mal varlığını ve çocuklarını kaybetmişti. Değiştiremeyeceği şeyleri sabırla kabul etmişti. Daha sonra mal varlığı ikiye katlanmıştı. Pavlus Roma'ya giderken yüzbaşıya gemiyle gitmemeyi öğütlemişti. Yüzbaşı onun öğüdünü dinlemedi ve Pavlus'un da diğerleriyle birlikte fırtınaya sabırla katlanması gerekti. Bu kez de hem kendi hayatı hem de gemideki diğer üç yüz yetmiş altı kişinin hayatı kurtarılmıştı. İsa nihai örnektir. Kendisine sövüldüğünde sövgüyle karşılık vermedi. Dövülüp çarmıha çivilendiğinde sabırla katlandı.